Merhabalar arkadaşlar. Selamün aleyküm. Ben yine şöyle bir parka çıktım. Temiz hava. Bugün de güneşli, Almanya'da hava çok güzel maşallah. Ha, şu kuşların sesine. Şöyle şu güzellikleri size göstereyim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Benim kanalım yeni biliyorsunuz. Takip edenler. İnşallah ben de bu kanalda kalıcı olurum. Emeklerimin karşılığını alırım. Bugün pazartesi, kimse yok. Fazla öyle. Ön tarafta birkaç kişi oturuyor. Buralarda şimdi kimse yok hafta. Hafta içi olduğu için. Sesim biraz kısık gelebilir.